Burası.
Ne işleri olabilir ki böyle bir binada?
Bilmiyorum vallahi ama konum buraya gösteriyor. Ben şu parayı vereyim de bitsin bu iş.
Ben de gideceğim.
Ya Doruk gelmesen.
Olmaz öyle. Binanın önünde beklerim.
Biz seni daha ne kadar bekleyeceğiz lan şerefsiz?
Söz veriyorum ödeyeceğim abi.
Ödeyeceksin tabii lan. Ödeyeceksin.
Öyle olmaz bu. Polisi arayacağım.
Vay kimler gelmiş. Ama geç kaldın aslanım. Şenlik yeni bitti. Bu ne?
Sana olan borcum. Ben artık yokum bu işte.
Şimdi sen borcunu ödeyince bu işten kurtulacağını mı zannettin? Gerçekten böyle mi düşündün?
Evet öyle düşündüm. Sizin bu yaptığınız şeyi ben yapmam. Borcumu verdim. Bitti. Ha. Benden de, ailemden de uzak durun.
Yoksa, yoksa ne yaparsın lan he?
Polise veririm.
Bak sen şu işe. Bunun dili fazla uzamış.
Şerefsizler. Zavallı adam ne biçim dövmüşler.
Merak etme. Pislikler birazdan cezalarını çekecek. Arada o adam da kurtulur zaten.
O ne demek?
Polisi aradım demek. İhbar ettim burada olan her şeyi. Hadi yürü.
Oğlum sen niye böyle bir şey yapıyorsun?
İçerideki adamı o halde gördükten sonra öyle duramazdım Ömer. Hadi bin hemen gidelim polislerle.
Dur ya oğlum ya.
Ay anneciğim, sen ne dersen de yani. Vallahi ben sana söyleyeyim anneciğim. Bence gayet iyi oldu. Ya herkes her şeyi bir anda öğrendi. Temiz. Mis.
Ya ne mis ne mis, tertemiz oldu gerçekten.
Evet.
Ya bence öyle oldu. Ya kızım, kadın beni evliliğini bitirmekle suçladı. Sen o kısmı duymadın galiba. Ya yıllardır boşanmaya çalışmıyormuş gibi herkesin ortasında faturayı kesiverdi bana ya.
Anne keserse kessin ya. Sen bilmiyor musun böyle şeyler çok çabuk unutulur. Yarın öbür gün sizi el ele görürler. Sonra başlarlar tebrik etmeye. Gündem çok çabuk değişir.
Ay harika. Bazen sen mi annesin, ben mi anneyim şaşırıyorum vallahi.
Ee şaşırma. Ve lütfen bu adamı kaçırma. Ya senden tek isteğim bu, ne olur.
Yani sen o kadar yakıştırıyor musun bize?
Yani tam olarak öyle diyemem de. Yani sonuçta babam olmayan her adam benim için aynı. Çok bir farkı yok. Ben daha çok bu durumu, yani kendisini sefaletten kurtuluş biletimiz olarak görüyorum diyebilirim.
Ay harika. Kızım gerçekten korkulur senden.
Vallahi ister kork ister korkma anneciğim. Lütfen bu adamı kaçırma. Ya sen zaten hoşlanıyorsun bu adamdan, değil mi?
Yani bence efendi, görgülü, dürüst bir insan.
Ben sana söyleyeyim. Yani bütün bu özellikler bence gayet yeterli. Ya sonuçta mantık evliliği yapacaksın. Aşık olmana gerek yok.
Harika.
Ya resmen zenginleşeceğimin enerjisi dünyaya yayılmış durumda ya. Kokusunu alıyorlar sanki. Alo Dora?
Ya o değil de gerçekten çok iyi saklıyor ya.
Yani biz o kadar konuştuk Harika'yla. Hiç Oğulcan'la sevgili olduğunu falan anlamadık.
E saklayacak tabii. Bizim racon bebeleri de hala gidip ona güvensin. İstemiyordur adı o varoşlarla anılsın diye. Utanıyordur hanımefendi.
Ben o çocuğa nasıl baktığını da hiç anlamadım zaten. Acıyor filan herhalde.
Ha ya da sosyal sorumluluk projesi falan gibi mi görüyor acaba?
İyi hissetmek için fakirlere sevgi dağıtıyor diyorsun. Beklerim harikadan.
Konuştum. Geliyor. Pek de bir keyiflendi çağrıldı diye.
E tabii zenginlerin arasına tekrardan kavuşuyor ya. Keyiflenmiştir, bir ağzı sulanmıştır onun. Tanıyacaksınız yakında.
Eğer dediğin gibi bu tip şeylere düşkünse bizim tarafımıza çekmek yani çok kolay sanki.
Vallahi ben size şöyle söyleyeyim. Harika bu tarz şeylere çok düşkün.
Oğulcan'ın Wonderful'unu yani harikayı bizim tarafa çekmekse Oğulcan'ı en zayıf yerinden vurmak demek. Yani sizin istediğiniz oluyor.
İşte sahalarımızda görmek istediğimiz hareketler. Sevdim ben bu fikri. Bana yaptıklarını ödetene kadar aynen böyle devam.
Devam.
Kankalarını artırma yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Ya Doruk'a şaşırdım da harika yanıltmadı diyebilirim.
Ya Doruk da yaptığının yanlış olduğunu farkında. Ama sanki o çocukla takılmasının bir sebebi var gibi.
Ya Melisa, bir şey söylemedim sana.
Yok. Sadece çok üzgün Asiye ile ayrıldıkları için.
He, hiç kusura bakmasın abin. Kendi etti, kendi buldu.
Ya çok haklısın. Ben de söyledim bunu ama. E Oğulcan, sendeki harika takıntısı geçti mi? Yoksa aynen devam mı?
<laughs> Ne takıntısı ya? Küçük bir böyle hoşlantı mı, hoşlaşma öyle bir şey diye bak <laughs> söyleyemiyorum bile.
Küçük.
Küçük.
Küçük?
Ya tamam oğlum ya, bir tık büyüğü, bir tık ama. Da geçti bitti artık ya. Ha? O kaybetti.
Evet evet boş ver. Zaten kötüler kötüleri buluyor. Sen harika için fazla iyiydin.
Değil mi ya? Ben fazla garip bir şey, ben fazla iyiyim ya. Peki sen?
Ne ben?
Tamam, senin de bize yaptıklarını unutmadık. Tamam, son turda Doruk gibi pislik yapmadın, yapışmadın o şerefsizin kuyruğuna ama sen de az kötü değilsin oğlum.
Ya sen de ne kötülüğümü gördün benim ya. Diyeceğim ama neyse bir şey demiyorum, sustum tamam.
Susacaksın tabii. Abiyim oğlum ben. Abi abi. Hey, ben her şeyin farkındayım da.
Ya sen de abartmıyor musun şu abilik olayını? Aybike senden sadece bir yaş küçük.
Oğlum sana o bir yaşlık tecrübe farkı ne kadar önemli bir şey. Senin haberin var mı? Yok tabii. <laughs> Nerede olacak ki? Bu, bu kız daha yürümeyi bilmiyorken ben bisiklete binmeyi biliyordum oğlum. Sen ne... Sen yaşın kaç ya? Sen neye gülüyorsun?
Sen hani hala iki tekerlekli bisiklete binemiyorsun ya. O geldi aklıma ya.
Aferin abi. Sen hep böyle boş boş şeyler hatırla, tamam mı? Bravo. Ya sistirim o kadın öyle dedi diye öyle mi oluyoruz? Biz kalitesiz mi oluyoruz?
Oğulcan, bu konu hakkında tek bir kelime daha duymak istemiyorum diyorum sana, tamam mı? Bitti.
Bitti derken? Ha bitti yani, tamam, cümlenin sonu o. Ben anlamadım, pardon.
Badırım, evde misin?
Odadayım oğluşum, geliyorum geliyorum.
Al kızım.
Hoş geldin baba.
Hoş gördük. Nebahat'le Doruk nerede?
Ee, Doruk sporda. Nebahat abla da Melisa'ya bir şeyler almak için alışverişe çıktı. Evde yoklar.
İyi. Güzel. Oğlum sen benim söylediklerimi niye yapmıyorsun ya? Ha? Ben sana ne dedim? Süsen'i gözünün önünden ayırma dedim. Sen bu işi yapamayacak mısın oğlum?
Ne oldu baba? Niye ki?
<laughs> Niye ki diyor ya? Ulan senin daha dünyadan haberin yok, dünyadan. Bırak dünyayı okudun, okuldan haberin yok. Süsen Ömer okulda kalsın diye yardım kampanyası başlattı. Hey yavrum hey.
Baba o sen iyilik olsun diye yap.
Lan bırak. İyilik olsun diyeymiş. Belli ki vicdan yaptı o yüzden. Ya vicdan yapıyor ya da aşık bu kız bu çocuğa. Var mı böyle bir şey oğlum? Bak olabilir mi böyle bir şey?
Yok baba öyle bir şey yok. Zaten kız söyledi bana ben senden hoşlanıyorum diye. Doğum gününde itiraf etti baba.
Kaan, ben sana kendimi yeterince açıklayamadım galiba. Bu hikayenin sonunda benim kızım üzülürse hepinizi üzerim. Hepinizi yakarım. Eğer benim kızım o deliğe girerse hepiniz de peşinden girersiniz. Bu ne biçim iş arkadaş ya? Çoluğun çocuğun mevzusundan kendi işimizi gücümüzü yapamaz olduk ya. Sürekli olduğumuz yerde patinaj çekiyoruz ya. Ne suçluluk duygusuymuş, ne vicdanmış arkadaş.
Akif.
Canım.
Hah. Melisa'ya göndermek için alışveriş yaptım bugün. Dönüşte de somon aldım akşam yemek için. Evde misin? Akşam yer misin?
Evdeyim canım, yerim, yemem mi? En sevdiğim şey somon.
İyi hayatım. Tülüne vereyim de hazırlasın.
Tabii. Arkadaş şu dünyada nebat olacaksın ya. Ortalık yangın yeri, bizimki hala alışveriş yapacak bir sebep bulabiliyor. Somon yer misin? Yerim, somon yerim. Severim, somon severim.
Ha Akif.
Canım.
De bak ne diyeceğim. Ne zaman taşınıyoruz biz? Ne oldu yeni ev işi?
Vallahi hayatım çocuklara söyledim, acele edin dedim.
Ha.
Birkaç güne kadar taşınacağız inşallah.
Aman hiç içime sinmiyor böyle yeniden taşınmak filan ama... Sen dedin böyle yeni ev, yeni düzen hepimize iyi gelecek diye ikna oldum.
E iyi gelecek tabii hayatım, tabii ki iyi gelecek. Hem ne demiş bak atalarımız, tedbirli mekanda ferahlık vardır demişler. Ayrıca ben biraz da nakde sıkışığım. Ya ne olacak aman kocanın yaptığı dayalı döşeli evlerden birine gideceksin, kraliçeler gibi oturacağım be gülüm ya.
İyi iyi tamam. Beni uğraştırma, taşınmayla, toplanmayla yorma da ben başka bir şey istemiyorum.
Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım kraliçem? Sen hiçbir şeyle uğraşmayacaksın. Alacaksın cappuccino'nu, efendim espressonu şıkır şıkır. Bitti gitti, gerisini halledeceğiz biz.
İyi hadi. Ben şunları paketleyeyim de Melisa'ya göndereceğim.
Hadi bak.
Oldu mu bacım, saldılar mı?
Saldılar. Tahliye oluyor.
Hadi hayırlı olsun.
Geçmiş olsun bacım. Gözün aysın.
Hadi kurtuldun.
Allah da sizleri tez zamanda buradan kurtarsın. Darısı başınıza. İnşallah. İnşallah. Kusura kalmayın. Çok kısa kaldım aranızda ama hepinizi çok sevdim.
Biz de seni sevdik.
Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Heh, sağ olasın Zehra bacım. Bacım, seni bizim mahallede bekliyorum. Kapım sana her zaman açık.
İnşallah. Buradan bir çıkalım da. Ha? Sen hem o gönül denen kadın hiç merak etme. Kafana takma. Zaten sen eve varana kadar kocanı rahat bırakmış olur o.
Nasıl olacak o iş?
E dedim ya sana benim akrabalarım var diye. Amcaoğluna haber saldım. Birazdan lokantasını başına yıkarlar onun. O da görsün bakalım yuva yıkmak neymiş.
Aman! Sakın, sakın Zehra bacım, sakın öyle bir şey yapmasınlar. Ben sana anlattım bak kocamla aram açılır dedim. Niye böyle bir şey yapıyorsun sakın ha? Bittim ben, bittim, bittim, bittim.
Ne bileyim ben sen öyle kendi kendini yiyorsun diye ben de dayanamadım bacım. Zaten sen ilk anlattığında ben gıcık oldum o kadına.
Şengül Eren, tahliye işlemleri gerçekleşecek. Hadi.
Zehra bacım, kurban olayım ne olursun haber sal. Lokantaya mokantaya zarar vermesinler. Ne olursun. Mahvolurum ben, biterim ben, kurban olayım.
Hadi.
Zehra yengenin verdiği adres burası. Gönül Ziyafeti Lokantası.
E hadi girip dağıtalım o zaman.
Bu paket servisi işi. Gönül ne oldu buraya böyle? Kim yaptı bunu ya?
İki tane iri yarı adam içeri girdi. Göz açıp kapayıncaya kadar bu hale getirdiler.
İyi de yani kim niye böyle bir şey yapmak istesin? Hiçbir şey söylemediler mi?
Söylediler. Şengül ablamın selamı var. Kocasından uzak dur. Yuvasından elini çek dediler.
Ah Şengül ah. Bunu da mı yaptın ya? Bunu da mı yaptın?
Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın, ne haber?
İyi senden.
İyi işte yani.
Ne oldu, Sarp'tan var mı bir haber?
Bugün belli olacak, bakalım.
Bakalım. Vay arkadaş ya. Hemen de geri vites yapmış birileri. Ulan çocuk o kadar yalan söyledi bizimkine. Hala nasıl affedebiliyor? Çok şaşırıyorum vallahi.
Boş ver ya. Hiç muhatap olmayalım. Gel sınıfa geçelim biz.
İyi hadi geçelim.
Hı.
İyi ben geçiyorum sınıfa.
Geç sen, geliyorum ben de.
Tebrik ederim. Yılın yılanı seçtim seni ha.
Anlamadım.
Güya kimya çalışmaya geldim biz. Biz de salak gibi çalıştırdık bunu ha.
Hala anlamıyorum dediğini. Ama merak da etmiyorum biliyor musun?
Hala anlamadığının farkındayım. Şöyle açıklayayım ben sana. Bilekliği senin çaldığını biliyoruz. Bize çalışmaya geldiğinde çaldın. Ama bu şu demek de oluyor. Kardeşinin suçlu olduğunu sen de çok iyi biliyorsun.
Benim için fark eden bir şey yok. Sonuç olarak o benim abim. Suçlu olsa da olmasa da.
İyi. Emel de benim kardeşim. Şimdi git o ufaklığa söyle. Bir şekilde cezasını çekecek. Bileklik olsa da olmasa da.
Hı, sakin ol.
Bu şerefsiz cezasını çekene kadar sakin makin olmayacağım.
Bakalım bugün hangi umudumuz kırılacak, hangi hayalimiz çalınacak çok merak ediyorum.
Aa, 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 o nasıl laf öyle ya? Bak daha yeni Asiye'yi karakoldan çıkartırken öğrendik ya. Pozitif düşün, pozitif olsun.
Eyvah, ben biliyorum ne geleceğini.
Durun bir saniye. Geliyor. Yalvarırım Afra benden başka kimseyi görmesin. Yalvarırım, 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 yalvarırım. Ben bir sınıfa gidiyorum bakalım hayal gerçekleşmiş mi?
Günaydın.
Günaydın.
Biraz konuşabilir miyiz Ömer?
Buna gerek var mı gerçekten? Yeterince konuşmadınız mı?
Zaten Ömer'le konuşmak istiyorum, seninle değil.
Ben de kardeşim daha fazla üzülmesin istiyorum. Bence artık çok oldunuz, yetti.
Tamam Asiye. Ne konuşacağız? Ne istiyorsun?
Yalnız konuşabilir miyiz?
İyi. Sınıfta görüşürüz.
Gıcık oldum ya. Çocuğun kimyasıyla oynamışlar zaten. Hala ne konuşacak? Daha ne konuşacakları geçtim. Ömer daha neyi dinleyecek ben onu anlamıyorum.
Bak sakın niye yaptın sorgusuna falan girme, tamam mı? Kimse anlamasa da ben gayet anlattım niye yaptığımı. Ki yaptığımda da gurur falan duymuyorum yani. Yanlışlıkla oldu zaten.
Yo yani ben gayet net bir şekilde inanıyorum sana. Abimin ne kadar manyak olabileceğini ben çok farkındayım. Gözünü kararttığı zaman.
Harbi mi diyorsun? Yani Yılmaz ailesinden birinin beni anlaması şaşırtıcı tabii.
Ben her zaman kendi bildiğim şeye inandım Ömer. Onun peşinden gittim. Bizimkilerin ne düşündüğünün, neye inandığının bir önemi yok benim için. Bağlamıyor yani.
Demek bu yüzden o aileden sadece sana yakın hissettim. Benziyormuşuz.
Ben aramızdaki kardeşlik bağını hissediyorum. Yani bizimkiler ne düşünürse düşünsün. Sen benim abimsin. Soyadımızın farklı olması da bu durumu değiştirmiyor.
O zaman sen de benim abisi olmaktan gurur duydun, diğer kız kardeşimsin.
Bana uyar. <laughs>
Kaldığımız yerden devam o zaman ha? Ha ama böyle gözüküp sarıp kudurtmayalım şimdi. Şimdi benimle yakınsın diye sana falan pislik yapar. Uğraşmayalım yalandan.
Yani evet bir şey diyemeyeceğim. Ama okey. Yani bir süre gözünü sokmayalım. Öyle yapalım. Abicim.
Abicim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramak.